Kral, videoya geçmeden önce sana zahmet bir kanala abone ol, bir de beğen at, ondan sonra izlersin. İyi seyirler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Jungle'da Evelynn oynuyoruz. Şöyle bir rakibe bakalım. Hmm. Ben Kayn Orman diye düşündüm ama Poppy Orman'mış, Kayn Topside'mış, Malzahar, Aphelios, Zyra falan var. Anladım. Tamam.
Gerçek.
Starbucks buraya gel. Şimdi, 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 şimdi. Bir yardım almazsak red başlayacağız. Bozman bir Beyzat ya. Üf. Şimdi Evelynn'de ben bu maç kuşlardan başlayacağım. Kayacılara ineceğim. Red'imi alacağım. Şöyle hop. Değdiremedik. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Şöyle bir bakalım. Hemen şöyle inelim. Ne oluyor? Botta bir karışıklık var. Hadi aslanım benim, aldın onu. Lan be.
İşkence yapmak için doğru kişiyi bekliyorum.
Karşıda öyle çok aman aman tank yok. Dolayısıyla biz Evelynn'le alayına tek atarız. Bakıyorum can değerlerine. Şimdi hemen bu redimizi de bir alalım abi. Üst ormanımıza geçelim. Eğer müsaitse yukarıya bir gank atmış oluruz. Oradan yampiri alırız. Yani düşüncelerim bu şekilde. Bakalım pratikte bu iş nasıl olacak. Tamam. Evet. Zaten böyle oluyor. Ben ne zaman niyetlensem bir şeye. Helal olsun sana Twitch. Devam etmez ya. Akıllı adam base atar. Ne oluyor? Bir geldi. Bizi burada basmasın. Aha. Mide indi. Base atar diye düşündüm ama adam akıllıymış ya. Güzel. Çok güzel. Malzahar'ın keyfi yerinde oturmuş orada. Tamam. Altı olacağız abi. Seri altı olacağız. Seri altı olacağız. Base atacağız.
Güzelim.
Sonra devam. Tamam. Geliyorum ona. Ha yani.
Dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Bak adam burada. Hello.
Hello, demek ki.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Olaf. Kanka. Olaf. Kankam.
İçimde bir boşluk var.
Ya kanka öyle oluyor işte. Neyse. Dur bakalım. Şimdi bak bizim ormanımız bir yere kaçmıyor ama biz şimdi Poppy'yi aşağıda gördüysek Poppy'nin üst ormanını darmadağın etmemiz lazım.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen, sen.
Hı hı hı. Bizimkiler zorladı ya. Base atsalar da olurdu aslında. Nasıl oynayacaktık kanka? beş olduk. Nedeni göremedik. Şuraya görünmeden şuraya kaçayım mı? Şimdi oradan bizi görür gelir. Burada bir de keser bizi.
Her zaman
Abi adamın canı sürekli full. Yani ben o adama hiçbir şey yapamıyorum ki. Geliyorum.
cenneti sevdin mi?
Bırakın lan beni ibneler.
Takıl kanka sen öyle ya. İşte proxy proxy. Gromp'umu alacağım. Base atacağım. Yani Olaf'ı daha fazla nasıl öne geçirmek için mücadele edebilirim? Onun derdine düştüm.
Yaklaş.
Base atalım. Hemen şöyle devam. Poppy şimdi çıktı bir ormana baktı, bir şey yok. Dedi ki lan Allah Allah ne oluyor? Geliyorum Poppy'ye. Bak şimdi bu tilt oldu, anladın mı? Ne yapabilirim derdine düştü. Lan güzel vurdun ha. Dur şimdi ben halledeceğim hepsini.
Cabbar halledecekmiş.
Eskiden ya biraz rahatlaman lazım.
Hmm. Lan bana nasıl çarpar ya? Ya bırak Allah'ını seversen ya. Şaka mı bu? Ciddi söylüyorum.
Aa, yalnız mı kaldın?
Bariyer attı.
Ölürken gözlerimin içine.
Dodge. Kanka bırak da.
Göğüs kafesinden tek parça sök.
Beni nasıl gördü lan bu? Mavisi falan her şey duruyor biliyor musun?
İşte böyle tatlı.
Direnmene gerek yok.
İşine bak. Bizi güzel kurtardık. O kule vuruşunu yemeseydi kesemezdik onu, biliyor musun?
Beni bulmak istiyorsan sana neler yapacağımı bir bilsen.
Keseriz onu.
Yine rün savaşı çıkarmak için daha kimi öldürmem gerekiyor?
Dur bakalım.
Demek kahraman derinliği böyle bir şeymiş.
Şaka gibi ya. Bütün yükler çöp oldu. Son saniye kurtuldu biliyor musun? Neyse. Yukarıda kurtçuklar alırız ya.
İster sevgi de ister nefret. Hadi dokun bana.
Bizim Olaf uyuyor ya. Yemin ediyorum bizim Olaf uyuyor abi. Adam burada yani yapmadığı kalmamış ya.
Bakalım en çok neren acıyormuş.
Ultimiz var, yakalarsak keseriz, o ayrı mevzu da. Bir kurtçuk, bedava kurtçuk aldık. Helal sana üç. Şöyle bir aşağı doğru yürüyeyim mi? Arkadan gelip şuraya gank atmak istiyorum.
Bir gün beni ben olduğum için sevecekler. Fazla alışma, yalnız takılırım ben.
Bir görünmez olalım.
Az kaldı. Kendini ellere bırak. Acısını iç, gerisini at.
Yok mu lan kalkan?
Aramızda bir şeyler var.
Üzüyor bizi ya. Vallahi üzülüyoruz. Kolay bir maç değil, zor bir maç. Aynı geri düşürdük ama bot kastı. Dur bakalım ya. Kazanırız biz bu oyunu. Kazanacağız. Kazanmak zorundayız. Yeter abi. Kaybet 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 yoruluyor insan. Ya bir beş bu adam ölmezsin artık ya. Of. Malzahar açgözlülüğünün bedelini ödeyecek. İzleyin arkadaşlar. Malzahar'a bedelini ödettik. Gördün mü beni? Görmedi. Gördü ama fark et.
Bir öpücük versene.
Ya bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu nasıl bir bariyer lan? Aa yeter artık ya. Ejder ya ejder. Alo. İşte bu bireysellik, anladın mı? Burada dertleri ejdere oynamak değil. Burada dertleri orada kuleden iki üç tane plate fazla almak. Bunların derdi bu. Plate de kalmadı gerçi. Bak geliyor adam, bana geliyor adam. Ya siz bilerek mi yapıyorsunuz? Herkes o kadar çok biliyor ki kimseye bir şey söyleyemiyorsun abi. Niye gelmedin diyorum. Lane push alıp base attım. Tamam dur yanımda. Vur iki üç tane. Gene base at. Ne kaybedeceğim? Bir kill oyna ya. Aman bunlarla hiçbir şey yapılmaz. Kendimi yorduğuma değmiyor. Vallahi.
Arkamdan da
Bir yola kesti bari yukarıyı bu sefer. Ormanına bakıyoruz. Ormanında bir şey bulamıyoruz. Tamam. Neyse. Gerilmeye, streslenmeye gerek yok. Kazanacağız.
bile ziyan.
Hmm. Alameti aldılar. Abi işte biz burada karaktere güveniyoruz. EVELYNN bize bu oyunu kazandıracak. İzleyin görün. Dakika on yedide ben bunu söylemişim size. Zorlanıyoruz. Evet skor alıyoruz ama skor da veriyoruz. Nereye kaçabilir ki?
Sanki biraz naz ediyorlar ama
Güzel. Asist de bana yeter ya. Hemen gidelim bir lich puanı bitirelim. Bottan bize kill çıkar mı? Bakıyorum. Tank kasıyor ya. Bu ne? Off tank gibi bir şey kasıyor. Can kasıyor. Tek demeyebilirim. Evet. Olaf yaptı şovunu. Çok güzel. Çok güzel.
açık giyindiğimi söylemişti. Ben de onun
Şimdi burada kim yakalayabiliriz? Gördük onu orada. Tamam. Kayn gölge olmuş. Kayn'ı biz her türlü keseriz. O yüzden buralarda rahat rahat dolanabiliriz. Lane itelim ya. Tamam. Şimdi bize doğru gelirler. Bak haritada bir anda kayboldular. Aa, aşağı iniyorlar.
yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Geliyorum.
Sonra hadi dokun bana.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Daha değil tatlım.
Güzel sıçrasını da aldık.
Olanları seviyorum. Cenneti sevdin mi? Cennet.
Beni kurtar. Güzelsin, adamsın.
Adam lan, vallahi adam lan. Yok adam.
Bunu da oynarız biliyor musun? O ne? Hain beni görmedi.
Bir zamanlar azabın kölesi oldum.
Ulan be.
Duymayacak halde dayanırım.
Poppy'yi kestik zaten, rahat rahat alırsın. Bak Atakan var. Gelin Atakan alalım. Gelmiyorlar. Hemen bir base attık. Bir reset aldık. Geliyorum. Geliyorum, bekle. Onu kurtar daha adamı. Ölüyordu yoksa.
Çektirmeden hiçbir şey hissedemiyorum.
Nerede yakalarım ben sizi? Nerede yakalarım ben sizi? Yakalayamazsınız beni de. Beni koru. Ulan. Orada duvara tıkandık ha. Kal kaldık yanlışlıkla orada. Neyse neyse. Gidelim hemen şu Atakan'ı alalım. Geliyorum geliyorum, kaptırma bak. Atakan'ı kaptırma bak. Bak kaptırma. Bak. Bak oyun.
Son bir öpücük.
Çıkamıyorsun ki abi. Çıkamıyorsun ki adam sana.
Anladın mı? Eee,
Yani hatalar olsa da, aksilikler yaşasak da en azından Evelynn'de bunun telafisi var arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bak şimdi gideceğim Apolis'e zınk zınk vurup geleceğim. İzle beni. Sen öyle güzel attın. Geliyorum, bekle. Evet Apıcım, ne haber? E kes kanka bir de bizi. E, bir de kes kanka.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Ultimi boş harcamak istemedim yoksa yani. E, Q. Dur ne oluyor? Geliyorum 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 geliyorum. Bak onun en büyük hatası biliyor musun? O öldü şimdi haberi yok sadece. Ay. Abi hasarımı tahmin edemiyorum. Tek yedi adam.
Bak bak. Bak buraya gelmiş totem koymuş ya. Oğlum nereden aklınıza geliyor böyle şeyler sizin? Base atalım da Rabadon bitsin. Ejder çıkıyor. Hemen base'imizi atıp Ejder'e geçiyoruz derken şuradan da hemen base'imizi attık. Resetimizi aldık. Direkt Ejder'e gidiyoruz ve Evelynn'le arkadaşlar an itibariyle tekleme seansı başladı. Ne demek tekleme seansı? Rabadon bitmiş. Lich Puan bitmiş. Roket kemer bitmiş. Füze kemer mi? Roket kemer mi? Neyse o bitmiş. E ayakkabı ayakkabı derken aha başlıyorlar. Başlayın başlayın, geliyorum geliyorum.
Hadi dokun bana.
Ulan bir yavaşla şunu ya. Ve Evelynn'le arkadaşlar an itibariyle tekleme seansı başladı. Yakalayamadım ki. Bariyer, ulti, flash, flash, ulti. İyi, o da güzelmiş kanka. Her türlü keser ya. Doğru tahmin abi. Ne kadar oyun içi kendisiyle atışsak da burada skoru alan taraf oldu. Helal olsun sana. Abi hemen Ejder'e gidiyoruz. Az önce bir takım aksilikler yaşadık. Ultiler, flashlar, bariyerler havada uçuştu. Ama şimdi sormazlar mı adamı? Kanka az önce yaptın ama yani şimdi nasıl yapacaksın o hareketleri? Dur on altı olayım da ultim iyice artık bir noktaya gelsin. Olamadım.
Yalvarmazsan durmam. Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi sev.
Bir dakika dur. Tek. Uçtu gönül kuşlarım tek tek. Zyra şok oldu. Kanka ölme.
Direnmene gerek yok. Beni ben olduğum için sevecekler.
Buradayız. Sendeyiz kanka. Gelseydin ya bir. Bir, bir tık yaklaşsaydın ya.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Hemen şurada ne var ne yok alalım abi. Bırakmayalım bir şey.
Biraz rahatlaman lazım.
Abi şuraya bak. Onun yarım can kaldım neredeyse. Şimdi seni ben nasıl yakalarım?
Sevişmeyi.
Ölmeyeyim lan. Vallahi ölmedim. Güzel güzel çıktı. Anam ya dur oğlum. Buradan devam etsen de sana şöyle bir iki tane E Q çeksek. Hoppa. Base atalım abi. Güzel güzel. Gayet okeyiz. Kara mühür on stack. yirmi yedisinde bizim katkımız varmış. Oyunun yirmi yedisinde. Zyra'yı yakalarsak ne yaparız sizce?
Bir yere ayrılma.
Oğlum biz ne oldu kendi kendimizi öldürdük, mahvettik ya. Bir takım aksilikler yaşıyoruz.
Gözleri
Ya oyun bizim biraz onun rahatlığı var ya, ondan şımarıyoruz yani. Mid'den direkt gidip oyunu bitirelim artık ya. Dakika otuz iki olmuş abi bu. Uzun maçların bir de editlemesi var. Benim editörüm yok, ben kendim editliyorum.
Mesela.
Tamam. Şimdi kimi nerede yakalayabiliriz? Bakıyorum. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Kayn'ı yakalayabilir miyim? Kayn bana gelir mi? Geliyor. Elleme gelecek mi?
Ben bin çığlıktan
Değmedi lan. Değmedi ya.
Kendini Evelyn'e bırak. Sonra oynarız.
Ölmem de.
Karanlık daha güzel.
Git başımdan. Şimdi geliyorum oraya. Şimdi geliyorum oraya. Oyunu bitirelim ya. Ne gerek var? Bırak o orada ölsün dursun ya. Herkesin eline sağlık. Güzel bir maçtı. Bir hasar tablosuna bakalım. Ondan sonra görüşürüz. Hasar tablosunda tam otuz iki K hasar vurmuşuz. Gayet güzel. Herkesin eline sağlık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.